Merhabalar, ben hemşire yazar Nigar Kaya. Bugün yine evde kalmış, yenmeyen gıdalardan yeni bir yemek oluşturacağım. Diyeceksiniz ki siz de her şey mi atık, hiçbir şey mi yemiyorsunuz? Bu kadar israf olur mu? İşte biz de israf etmeyelim diye uğraşıyoruz inşallah. E, bu gördüğünüz bizim aldığımız lavaşlar. Muhtemelen hmm, pide ya da tantuni yemek için almışızdır. Ama bunlar artanlar, atmıyoruz, küflendirmiyoruz. Bundan da böyle parçalayarak tepsiye denk gelecek şekilde serdim. Pizzalarda biliyorsunuz normalde ketçap dökülüyor ama ben kendi ellerimle yaptığım salçadan eklemek istiyorum. Yani pizzaya salça katabilirsiniz. Tariflerde bu ketçap da olabiliyor. Eğer artan menemeniniz, artan ketçabınız varsa, burada zaten amaç hem bir öğünümüzü, öğünümüzün yemeğini yapmak hem de malzemeleri değerlendirmek. Evet, her yere temas ettik sanırım. Bu zaten yumuşatacak bunu. Yani gördüğünüz gibi bu lavaşlar sertleşmiş durumda. Atıl halde yani. Evet, her yerine salçayı boca ettik. Lavaşlarımız yumuşadı. Yumuşamasına gerek yok zaten. Üzerine yumuşatacak ürünler ekleyeceğiz. Evet, ilk önce yumuşaması için ben bir tane domatesim kalmış. Bütün evdeki toplam e, salamım bu kadar. Bu bugün sofradan artan yumuşamış yemediğimiz zeytinler. Gördüğünüz gibi biberler de sararmaya yüz tutmuş. Bunları da değerlendireceğiz. Evet, domatesten başlayalım ki lavaşımızı yumuşatsın. Domates ve pizzada biber sevmeyenler oluyor ama ben çok seviyorum. Benim genelde yemeklerimi yumuşak tarzda seviyorum. Mesela pastanın kreması, yemeğin suyu. Gerçi bunlar kilo aldıran şeyler ama evet, maalesef ben kilo aldıran şeyleri seviyorum.
Her yere dağıtıyoruz böyle. Şurada biraz ileri atalım. Sonra zeytinlerimizi ekleyelim. Ben dışarıda pizzaları çok sevmiyorum. Çünkü hem malzemeler az oluyor, hem aradığım lezzeti bulamıyorum. Benim sevdiğim mesela domates biberi çok seviyorum. Bazılarında olmuyor. Ne bileyim mantar sevmiyorum mesela. Zeytin çok sevmiyorum mesela. Ve son salamlarımız. Evet. Allah acil şifalar versin ambulansa gidenlere. Şu domatesimizin suyunu da akıtalım, güzelce yumuşasın. Yani e, hazır pizzalarda genelde yarım ay şeklinde ya da bütün şekilde doğruyorlar ama ağza her kesimden gelmesi için ağza, yani mesela bir lokmada hepsinden olması için küçük küçük doğramak daha mantıklı geliyor bana. Büyük olduğu zaman o lokmada hepsi olmuyor yani. Evet. Sucuklarımızı da koyduk. Sucuklar bu arada e, hazır değil. Marketten değil. Yaptırıyoruz. Bakın bir tane de patatesimiz kalmış. Onu da atalım. Yani pizzada e, bu ürünler şart değil ille de. Evde kalan ürünleriniz de olabilir. Mesela benim bozulmak üzere olan peynirim. Bir parça patatesim. Bunları da koyabilirsiniz. Şart değil yani salam, sucuk, sosis. Zaten geniş alan, istediğiniz haşhaş atın mesela içine seviyorsanız, ki ben çok severim haşhaşı. Hem mavi haşhaşı hem sarı haşhaşa bayılırım. Haşhaş koyun, koy, katabilirsiniz. Mısıra bayılırım mesela. Gördüğünüz gibi bol kısımda bunlar mısır. Yani sevdiğimiz bütün ürünleri ekledik. Evet. Ben e, pizzanın üzerine kaşarı hemen atmıyorum. Sadece malzemenin yapışması için çok az atacağım. Daha sonra piştikten sonra üzerine sadece eritmek için kaşar atıyorum. Bu kadar. Bunu fırına vereceğiz. E, piştikten sonra çıkartıp üzerine kaşar ekleyeceğiz. Şimdiden afiyet olsun demeyelim, görüşeceğiz diyelim. Evet, şimdi üzerine kaşarlarımızı ekleyelim.
Sadece eriyecek, bitecek. Son kaşarları kızartmıyoruz, yoksa sert olur pizzamız. Evet, tekrar fırına veriyoruz. Hatta fırının kızgınlığıyla erisinler. Kapatalım.